Evet, bugün origami etkinliğimiz bir ay yapacağız. Bir de yıldız yapacağız. Sonra bununla bayrağımızı oluşturacağız. Ayımızı yapabilmek için önce kareye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgen kağıt alıyoruz. Bunu kare yapmayı hepimiz biliyoruz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Ve bunun fazla olan kısmını kesiyoruz. Evet, çıkarıyoruz. Eğer ki bir Türk bayrağı, bizim Türk bayrağı, Türk bayrağını yapacağımız, yapacaksak, e, buradan artan şu kısmı kare yaparak buradan küçük bir yıldız elde edebiliriz. Bunun ikisi birbirini ancak orantılıyor. Evet. Şimdi bu büyük karemizi ay yapmak için, bu küçük karemizi yıldız yapmak için kullanacağız. Önce ayımızı yapalım. Ayı yapmak için bir uçak katlaması yapıyoruz. Yani uçak katlaması şöyle köşeden köşeye, köşenin ortaya şöyle bir uçak katlaması. Evet. Sonra bunu açıyoruz. Diğer tarafa da bir uçak katlaması yapıyoruz. Evet. Şimdi şöyle baklava dilimi şeklinde kağıdımızı kesiyoruz. Uçak katlarının izinden kesiyoruz şöyle. Evet. Şu fazlalıkları kaldırıyoruz. Bizim şimdi ay yapmak için bize gerekli olan kağıt şeklimiz bu. Alıyoruz şu köşeyi ortaya katlıyoruz. Çeviriyoruz. Diğer tarafı da tam onunla karşılıklı gelecek şekilde katlamaya çalışıyoruz. Benim mesela biraz gelmedi. Şöyle çeviriyorum. Ve iz koyuyoruz. Daha sonra bunları açıyoruz. Şu köşemizi şu ortadaki birinci çizgiye, birinci çizgiye doğru şöyle katlıyoruz.
Sonra bunu açıyoruz, çeviriyoruz. Şunu ta karşıya birinci çizgiye götürüyoruz. Ve tekrar katlıyoruz. Şuraya küçük olarak götürüyoruz. Ve şurada bir izimiz eksik kaldı. Onu da tekrar karşıya doğru götürüyoruz. Evet, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane katlama yapmış oluyoruz. Yani önce ortadan, sonra ikiye, sonra şöyle, yani hepsini ortaya böyle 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 bu kadar bir katlama yapıyoruz. Şimdi bunu arkaya doğru çeviriyoruz. Arkaya doğru çevirince şu kenarımızı şu karşıdaki kenara katlıyoruz. Evet, izlerimizi güzel koymamız çok önemli ayımızı yapabilmekte. Evet, sonra ortada oluşan ize doğru kenarımızı ona doğru katlıyoruz. Yine izimizi koyuyoruz. Çeviriyoruz. Diğer kenarımızı da ortaya doğru katlıyoruz ve açıyoruz. Şöyle çevirerek şimdi bu tarafa doğru aynısını yapıyoruz. Çeşit çeşit baklavalar oluşmuş olacak. Ortaya doğru katlıyoruz. Çeviriyoruz. Tekrar ortaya doğru katlıyoruz. Şimdi elimize kağıdımızı aldığımızda bizim bazı katladığımız yerler içe doğru, bazıları dışa doğru. Şunlar ilk önce katladıklarımız şöyle köşeden köşeye olan katlamalarımıza bir daha iz koyuyorum iyice belirginleşsin diye. Çünkü şimdi onlara göre katlayacağız. Evet, bakıyoruz şöyle. Bakın bazıları içeri, bazıları dışa doğru durmak istiyor. Buna göre şöyle zikzak bir form veriyoruz. Bakın. İçeri girmek isteyenler içeri, dışarı çıkmak isteyenleri dışarı doğru çıkartıp şöyle bal peteği gibi ayımızı içeri olanlar içeri, dışarı olanlar dışarı olacak şekilde katlamamızın formunu evet veriyoruz ve ayımızı yapmış oluyoruz. Evet. Şu en sonuncuyu şuradan çıkartmışım. Evet, bizim ayımız hazır. Şimdi yıldızımızı yapıyoruz. Yıldızımız da bu ayımızla orantılı olacak şekilde o kenardan kalmış olan şu küçük parçayı alıyoruz. Bunu önce kenardan kenara şöyle katlıyoruz. Sonra çift kat olan taraftaki yeri alıp öbür kenarla birleştiriyoruz. İyice izini koyuyoruz. Sonra şu köşeden diğer ize doğru şöyle bir çarpı yapıyoruz şu köşeye. Sonra te, e, ikiye katlanmış olan, kesik olmayan tarafın köşesini alıyoruz. Şu ortadaki köşeye bunu birleştiriyoruz şöyle. Bakın buradan getiriyorum şuraya ve iyice katlıyorum. Şimdi bunu buraya katladıktan sonra bunu alıyorum, tekrar en kenara doğru getiriyorum. Bakın şöyle. Sonra şu kenarı bununla birleştiriyorum. Bu aynı zamanda beşgen kağıt elde etmek için yapılan bir katlama. Ve daha sonra arkaya çeviriyorum. Şurada bir çizgi var. Bakın. Buradan kestiğimizde, makası buradan kesseydik, buradan kestiğimizde beşgen oluşacaktı. Ama ben bunu yıldız yapmak istiyorum. O zaman biraz daha şöyle içe doğru keseceğim. Evet, kesiyorum içe doğru. Köşeli bir şekilde küçük bir yıldız yapmış oluyorum. Bakın. Ve bunun yıldızlarının dışarı doğru çıkmasını şöyle ayarlıyorum. Ve bir kırmızı kağıt getiriyorum.
yirmi üç Nisan için çok güzel bayraklar yapabiliriz. Kırmızı kağıdımızı getiriyoruz. Şöyle bir yapıştırıcı sürüyoruz. Yıldızımızı koyuyoruz. Sonra ayımızı da şöyle yerleştiriyoruz. Harika bir bayrak elde etmiş oluyoruz.
Evet, üç boyutlu Türk bayrağımızı yapmış olduk. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. İyi günler diliyorum.